Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Arkadaşlar, hepiniz Ahmet Özseb adlı YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, en son namaz konusuna başlayıp namaz ile ilgili birkaç bilgiyi vermiştik. Bugün de inşallah namazlara nasıl niyet getirilir? Niyetin lafızları nelerdir? Niyetteki önemli lafızlar, kelimeler hangisidir? Onları işleyeceğiz. Ama namaz nasıl kılınır en detaylı bir şekliyle, işte namazı bozan şeyler, namazı bozmayan şeyler falan, bunları ilerleyen zamanlarda video olarak paylaşacağız. Ama bugün sadece namazın niyeti nasıl söylenilir onu söyleyeceğiz inşallah. Bu videomuz kısa gelebilir, devamı YouTube kanalımızda olacaktır inşallah. Arkadaşlar, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Namazlara niyet getirilirken tabii ki kıbleye yönümüz kıblede olacak. Sünnet olsun, farz olsun, vacip olsun fark etmez. Zaten Şafii mezhebinde vacip bir namaz yok da nezir dışında. Fark etmez hangi namaz olursa olsun yönümüz kıblede olacak. Niyet getirilirken yani şöyle niyet getirip de sonra kıbleye dönersek öyle olmaz. Yani tamamen niyet esnasında yönümüz kıblede olacak. Özellikle Şafii mezhebinde arkadaşlar, bu da konumuz değil ama şuna da değinmek istiyorum. Şu göğüs önemli, baş önemli değil. Şu göğsün kıblede olması lazım. Yani başın da olması sünnet ama özellikle şu göğsün kıblede olması farzdır. Niyet getirirken arkadaşlar şöyle niyet getirilebilir. Niyet ettim Allah rızası için iki rekat sabah namazının farzını kılmaya Allahu Ekber. Böyle söylenilebilir. Bu normal şekilde. Yani böyle de söylenebilir. Şu el kaldırmak farz değil. Ama tabii ki en iyisi elleri kaldırıp baş parmaklar kulak memelerine gelecek şekilde niyetimizi getirip Allahu Ekber dememizdir. Arkadaşlar, Şafii mezhebimizde bu da çok önemli. Bunu özellikle altını çizmek istiyorum. Şafii mezhebine göre bütün niyetler dil ile söylenilmesi sünnet, kalp ile söylenilmesi vaciptir, farzdır. Yani Şafii'de bütün niyetlerin asıl yeri kalptir. Yani sen niyet getirirken Allahu Ekber diyorsun ya, o Allahu Ekber esasında senin kalbin niyet getirecek. Oruç olur. Mesela oruca mı niyet getiriyorsun? Dilinle söylersin, aynı şekilde kalbinle söyler. İtikafa mı niyet getiriyorsun? Dilin söyler, kalbin de söyler. Namaza mı niyet getiriyorsun? Dilin söyler, kalbin de söyler. Özellikle kalbin niyeti çok önemlidir. Velhasıl şimdi sabah namazına nasıl niyet getirilir onu söyleyelim. Arkadaşlar, yönümüz kıblede. <clears throat> En iyi şekli zaten şu şekil. Şöyle yapacağız. Niyet ettim Allah rızası için iki rekat sabah namazının farzını kılmaya Allahu Ekber. Allahu Ekber. Bar değil, yanlış.
İşte vekber yanlış. Allahu ve vekber yanlış. Allahu Ekbar yanlış. Bar da olmayacak, ve de olmayacak. Ekber. Çünkü bar başka bir manaya çıkıyor, vekber başka bir manaya çıkıyor. Aslında fasla giriyor. İkincisi arkadaşlar, niyet getirirken şu anki söylediğimiz niyet eğer tekseniz, tek başınıza namaz kılıyorsanız. Tabii ki cemaatle namaz kıldığınız vakit buna ek olarak uydum imama da söylersiniz. Bunları da ilerleyen zamanlarda inşallah işleyeceğiz. Tekrardan başlıyorum direkt ben. Artık anlatım yok. Direkt uygulama. Niyet ettiğim Allah rızası için iki rekat sabah namazının farzını kılmaya. Allahu Ekber. Öğle namazı. Niyet ettiğim Allah rızası için dört rekat öğle namazının farzını kılmaya. Allahu Ekber. İkindi namazı. Niyet ettiğim Allah rızası için dört rekat ikindi farzını kılmaya. Allahu Ekber. Akşam namazı. Niyet ettiğim Allah rızası için üç rekat farz, akşam namazının farzını kılmaya. Allahu Ekber. Yatsı namazı. Niyet ettiğim Allah rızası için dört rekat yatsı namazının farzını kılmaya. Allahu Ekber. Bu kadar. Arkadaşlar, şimdi niyetlerde şunlar. Zaten en önemli videomuzun en önemli kısmı şu. Niyette olmazsa olmazlar nelerdir? Yasailu an şurutun niye el kastu ve ta'yinu vel fardiye. Yani niyette kesinlikle söylenmesi gereken şeyler niyet ettiğim, kast etmek, niyet ettiğim, niyet ettiğim şu. İkincisi o namazı belirlemek. Öğlen, ikindi, akşam, yatsı, sabah. Üçüncüsü farzı belirtmek. Yani kısaca niyet ettim akşamın farzını kılmaya, Allahu Ekber. Tamam, bu olur. Yani niyetinde Allah rızası için yönüm Kabe'de dört rekat, üç rekat, bunların hepsi sünnettir arkadaşlar. Yani öğle namazına direkt şöyle niyet getirebilirsin. En azını söylüyorum. En azını. En asgari derecesini. Niyet ettim öğlenin farzını kılmaya. Allahu Ekber. Bitti. Akşam namazı. Niyet ettim akşamın farzını kılmaya. Allahu Ekber. Bitti. Dört rekat, üç rekat bunları söylemek Allah rızası için, Allah'ım sen kabul et, işte yönüm Kabe'de, bunların hepsi niyette söylenmesi sünnet olan şeylerdir. Yani toparlamak, özet olarak şunu söylemek istiyorum. Özet olarak niyette üç şeyin söylenmesi farzdır, istenilir. Bir, kast etmek, niyet ettim. İki, öğlen ikindi bunu belirtmek. Üç, farzı bitiştirmek. Yani öğlenin farzını, ikindinin farzını, akşamın farzını. Ama geri kalan dört rekat, iki rekat bunu söylemek Allah rızası için, Allah'ım sen kabul et, yönüm Kabe'de falan. Bunların hepsi sünnettir. Söylenilse iyidir, söylenilmese bile de namaz olur. Yani kısaca Ne ettim? Sabahın farzını kılmaya Allahu Ekber. Tamam. Rabbim hepimizi dininde muvaffak etsin. Allah'a emanet olun inşallah.